Herkese merhaba. Kanalıma ve yeni vloguma hoş geldiniz. Dün kızlarıma söz vermiştim. Bugün akşam yemeği için kızlarla pizza gecesi yapacağız. O yüzden hazırlıklarıma başladım. Evde kendim malzemelerimle kendim hazırlıyorum ben pizzalarımı. Hem daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Hem de piştiği ortamı bildiğimiz için bir anne yüreği olarak daha rahat ediyorum. Her zaman kullandığım ölçü var benim. E, hamurumu ona göre hazırlıyorum. dört tane büyük pizza yapacağım için, e, ölçümü ona göre yapıyorum. E, on su bardağı un koyuyorum. iki yemek kaşığı toz şeker, iki paket maya koyuyorum. bir yemek kaşığı tuz ekliyorum. sekiz yemek kaşığı zeytinyağı varsa zeytinyağı, yoksa ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. dört su bardağı da ılık su koyuyorum hamurumun kolay mayalanması için. Bu arada arkadaki bardaktaki benim, e, Nescafe'm. E, <laughs> maya zannetmeyin arkadaşlar, kafa karıştırmayalım. E, bütün malzemelerimi koyduktan sonra hamurumu hızlı bir şekilde yoğurmaya başlıyorum. Güzel bir kıvama gelene kadar yoğurduktan sonra hamurumu mayalanmak üzere üstüne streç film de koyabilirsiniz. Ben genelde bez örtümü kullanıyorum. Temiz mutfak örtüm var bu tarz hamur işleri için. Onu koyuyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saat kadar bir sürede mayalanmış oluyor hamurumuz. Sıcak bir ortam ve karanlık ortamda hızlı bir şekilde mayalanıyor. Ben de hamurum mayalanırken bu arada hem sosumu hem de pizzanın içine girecek malzemelerimi hazırlık yapmak üzere işlemlere başlıyorum. Öncelikle salça sosumu hazırlıyorum. Salçanın içerisine, e, isterseniz domates sosundan da hazırlayabilirsiniz ama ben salçayla daha lezzetli bulduğum için salçanın içerisine sabahtan kalan domatesim vardı. E, hatırlarsanız bu rondoyu, şarjlı rondoyu, e, daha önceden almıştım ve inanılmaz sıklıkla kullanıyorum ve çok güzel çekiyor. Mini minnacık yapıyor. E, sarımsak ekledim iki diş. Salçamın içerisine onu ekliyorum. Kekik ekliyorum. Ve biraz da zeytinyağı ekleyip karıştırmaya başlıyorum. Çok az da tuz ekledim ben bu arada. Salça sosumu iyicene karıştırdıktan sonra bir kenara bırakıyorum. Hemen tabağıma sucuklarımı kesiyorum.
Kaşarımı da rendeleyeyim. Biliyorsunuz bunlar en uğraştırıcı işlemler. Hazır hamurum mayalanırken, ben de boş boş dururken malzemelerimi hazırlayayım. En azından hamurumu açarım açarım ve malzemelerimi dizip hemen sıcak fırında pişiririm. Kaşarımı da rendelik, rendeledikten sonra zeytinlerimi ufak bir hale, dilimlenmiş zeytinim olmadığı için evde e, rondo ile küçük hale getireceğim. Zaten zeytini eşim ve ortancı kızım seviyor. O yüzden çok fazla zeytin rendelememe gerek yok. Pardon, rondodan çekmeme gerek yok. Gördüğünüz gibi rondo hızlı bir şekilde hemen minicik hale getirdi. Onları da sucuğun yanına ekliyorum. Ve hazırlık işlemlerim bu kadar. Normalde bir de salam ve sosis ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi ben kırk beş dakika gibi bir süre geçti bu arada. E, hamurum iyicene mayalansın istedim. Hamurumun mayasını alıyorum şu anda. Normalde dört büyük eş parçaya bölebilirsiniz. Benim e, mutfak tezgah alanım çok dar olduğu için ben böyle hamur kovasının içinden elimle bölüp alıyorum. Normalde salonda da yapabilirim bu işlemi ama malzemeleri salona taşı, mutfağa taşı yapmak istemediğim için böyle hamur kovamın içinden kalın hamurlu pizza yapacağız. Biz ince hamuru sevmiyoruz. O yüzden kalın hamurlu pizza yapacağım için dört eşit parçaya böldüğünüzde güzel bir şekilde kabarmış oluyor. Hamurumu hızlı bir şekilde açıyorum merdanem ile. Da bakıyorum elime yapışanların. Tepsime koyduktan sonra hamuru pişerken kabarmaması için bolca delikler açıyorum. Hemen on dakika fırında öncelikle hamurumu pişiriyorum. Hamurumu pişirdikten sonra on dakika sonra fırından çıkartıyorum ve malzemeleri tekrar yerleştiriyorum. İlk önce ben kaşar peynir koyuyorum. Üstüne sucuk, salam, sosis ve biraz da zeytin ekledim. Bu ortanca kızımın. Ortanca kızım tam bir pizza canavarı bu arada. Her gün pizza yapın, gerçekten asla hayır demeyecek bir çocuk. O yüzden ilk önce onunkini yapıp kendisini aradan çıkartıyorum. Üstüne tekrar biraz kaşar peynir serptim. Ve on beş dakika gibi kısa bir sürede pizzamız oldu. Zaten fırını ısıtmıştım. Ben hamurları açarken fırınım da ısınmıştı.
Yeni aldığım pizza dilimleme, hamur dilimleme makinesi mi diyeyim, bıçağı mı diyeyim, aleti mi diyeyim bilemedim. E, o aletle hemen hamurlarımı plastik olmasına rağmen çok güzel şekilde kesti. Ve ortanca kızımın pizzası hijyenik, sağlıklı ve güzel bir şekilde hazır. Kızıma afiyet olsun. Hemen küçük kızım için olan küçük pizzayı açıyorum. Hamurunu açtım bile sayılır. Yine kalın hamurlu bir pizza. Tepsime yerleştiriyorum. Çatalla hemen kabarmaması için delikler açıyorum ve doğru fırına gönderiyorum. on dakika kadar bir süre hamurumu pişirdikten sonra hemen ilk önce salça sos. Küçük kızım çok malzemeli sevmiyor. O yüzden onunkini sadece kaşar ve sosis, çok az da salam ekleyeceğim. Kaşar ve sosis istedi benden. Son dakikada da anne çok az salam atabilirsin dedi. O yüzden çok az da salam atıyorum kendisininkine. O yüzden onunkini bol kaşarlı ve sosisli yaptım. Böyle malzemelerini ekledikten sonra doğru fırına gönderiyorum. Bu arada yüz abone olmama son dokuz abone kaldı. Gerçekten destekleriniz için teşekkür ederim. Kanalımı yeni izleyen, e, arkadaşlar için de lütfen kanalıma abone olursanız, beni desteklerseniz abone olarak, beğeni tuşuna basıp yorumda yazarsanız çok sevinirim. Sizlerin desteğine ihtiyacım var gerçekten kanalımı büyütebilmek için. Küçük kızımın da pizzası fırınım çok ısındığı için hızlı bir şekilde oldu ve küçük kızıma teslim etmek üzere içeriye gönderiyorum. Küçük kızıma da afiyet olsun. Sıkılmayın diye en büyük kızımın pizzasını da hemen açtım. on dakika fırında pişirdim. Aynı sahneleri size tekrar göstermemek için. Hemen on dakika sonra pişirdikten sonra fırından aldım. Salça sosunu, üzerine kaşarını ve istediği malzemeleri tek tek yerleştiriyorum. Büyük kızım da zeytinli sevmiyor. O yüzden onunkine sadece sosis, sucuk, salam ekliyorum. Mantar sevmez, mısır sevmez. Ben de tam aksine pizzada mantara bayılanlardanım, mısıra bayılanlardanım. Ve hızlı bir şekilde olduktan sonra büyük kızımınkini de hemen dilimliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum.
Hoşça kalın.